MindCast Academy tarafından hazırlanan podcast serisinin 6. bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizin için seçtiğimiz bir araştırmayı, yaratıcı hobilerin orta yaş ve üzeri yetişkinlerde yaşam doyumunu nasıl etkilediğini inceleyen bir çalışmayı ele alıyoruz. Belki de hani bir hobinin sadece vakit geçirmekten daha fazlası olup olmadığını siz de merak ediyorsunuzdur. İşin ilginç yanı bu çalışma diyor ki, hobilerin mutluluğumuza etkisi belki de düşündüğümüzden daha dolaylı ama daha derin bir yolla oluyor.
Yani sadece iyi hissettirmenin ötesinde bir şey bu.
Aynen. Hayata nasıl anlam kattığını, tatmin duygumuzu nasıl değiştirdiğini konuşalım diyorum. Belki bu aktivitelere bakış açımız biraz değişir.
Çok doğru bir nokta. Bu çalışma hobilerin anlık keyfin ötesinde temel psikolojik ihtiyaçlarımızı nasıl beslediğini gösteriyor aslında.
Erik Erikson'dan bahsetmiştin sanki. Üretkenlik kavramı.
Evet. Erikson'un üretkenlik kavramı, yani bizden sonrakilere bir şeyler bırakmak, dünyaya bir iz bırakma isteği. İşte yaratıcılıkla bu istek arasındaki bağı ışık tutuyor çalışma ve bu bağ özellikle orta yaş ve sonrasında neden bu kadar kritik, onu anlamaya çalışacağız.
Peki o zaman biraz detaylara girelim. Çalışma kimlere odaklanmış?
40 ile 88 yaş arası düzenli olarak yaratıcı hobilerle uğraşan yetişkinler.
Tamam. Peki bu insanlar hobilerinden ne gibi hani hissettikleri faydalar varmış?
Dört ana tema çıkmış ortaya. Birincisi kimlik.
Kimlik, yani
Hobinin kişinin kendini tanımlama biçiminin bir parçası olması. Ben bir yazarım, ben bir müzisyenim gibi.
anladım. Kendini o rolle özdeşleştirmek ve bu yolla geliştiğini hissetmek.
Aynen öyle. İkincisi maneviyat.
Bu biraz daha soyut galiba.
Evet ama illa dini anlamda değil, daha çok yaratıcılık yoluyla evrenle, belki doğayla, bir üst güçle daha derin bir bağ kurma hissi.
Üçüncüsü neydi?
Sakinleşme. Bu belki de en bildiğimiz fayda.
Evet, stres atmak, rahatlamak, kafa dağıtmak dediğimiz şey.
Tam olarak o. Yaratıcı aktivitenin stresi azaltması, zihni dinlendirmesi, o akış haline girmek.
Dördüncüsü de tanınma sanırım.
Evet, tanınma. Yani yaptığın işin, ortaya çıkan ürünün veya yeteneğinin başkaları tarafından görünmesi, takdir edilmesi.
Bu da önemli tabii. Sadece ego meselesi değil yani.
Değil değil, çabanın bir karşılığı olduğunu hissetmekle de ilgili olabilir.
Peki bu dört fayda, kimlik, maneviyat, sakinleşme, tanınma, o bahsettiğin üretkenlik hissiyle nasıl bağlanıyor?
İşte işin ilginç kısmı burası.
Araştırma diyor ki bu algılanan faydalardan özellikle kimlik, maneviyat ve tanınma,
Sakinleşme hariç yani.
evet, o biraz daha dolaylı kalmış gibi ama diğer üçü istatistiksel olarak anlamlı şekilde üretkenlik duygusuyla ilişkili bulunmuş.
Yani kişi hobisi sayesinde kendini daha iyi tanımlayınca, bir bağ hissedince ve takdir görünce
Daha fazla katkıda bulunduğunu, bir şeyler yarattığını, bir miras bıraktığını hissediyor.
sakinleşme neden daha zayıf kalmış olabilir? Belki o daha anlık bir rahatlama sağlıyor, diğerleri daha kalıcı bir anlam mı katıyor acaba?
Çok olası, yani sakinleşme anlık durumu iyileştirirken diğerleri kişinin kimliğine ve amacına daha derinlemesine dokunuyor olabilir.
Bu üretkenlik dediğimiz şey de sadece çocuk yetiştirmek gibi değil o zaman.
Değil tabii. Psikologların etken üretkenlik dediği bir türü var.
Etken üretkenlik.
Yani kişinin kendi fikirleri, kendi eserleri, yaratımları yoluyla dünyaya bir katkı yapma, kendini ifade etme arzusu. İşte yaratıcı hobiler tam da bu kanalı besliyor gibi görünüyor. Kimlik, maneviyat ve tanınma bu kişisel ifade ve katkı hissini daha çok destekliyor sanki.
Anladım. Ve zincirin son halkası. Bu üretkenlik hissi nereye varıyor?
Doğrudan daha yüksek yaşam memnuniyetine.
Vay canına. Yani şöyle bir formül çıkıyor. Yaratıcı hobi yapıyorsun.
Evet.
Bundan fayda algılıyorsun. Kimlik, maneviyat, tanınma gibi.
Hı hı.
Bu üretkenlik hissini artırıyor.
Ve sonuç.
Daha yüksek yaşam memnuniyeti. Araştırma bunun memnuniyet farklarının %17'sini açıkladığını söylüyordu, değil mi?
Aynen öyle. %17 civarı. Bu hiç de az bir oran değil aslında.
Kesinlikle.
Bunu daha geniş bir bağlama oturtursak, yaratıcı hobiler sadece bir eklenti değil, Erikson'un ileri yaşlar için dediği o hayati katılımınız.
Hayati katılım.
Evet, yani yaşama aktif katılımın merkezinde olabilirler. Yaşla gelen değişimlere rağmen kimliği, amacı korumaya yardımcı oluyorlar.
Bir nevi dirençli yaşlanma diyebilir miyiz?
Çok güzel bir tabir, evet. Dirençli yaşlanmanın somut bir örneği. Hobiler psikolojik bir tampon gibi işliyor adeta.
Çalışmada ilginç bir detay daha vardı sanki yaşla ilgili.
Biri de 50 yaşındaki biri kadar hobisinden kimlik, maneviyat veya tanınma faydası algılayabiliyor.
Bu harika bir haber. Çok umut verici.
Kesinlikle. Bir de şey detayı var. Kadınlar bazı fayda alanlarında maneviyat, sakinleşme, tanınma erkeklere göre biraz daha yüksek puan bildirmişler.
Neden acaba?
Tam net değil ama belki de kadınlar bu etken üretkenlik yollarını, yani kişisel ifade biçimlerini daha fazla benimsiyor veya bu yollarla daha fazla tatmin buluyor olabilir. Tabii bu sadece bir yorumlama.
Anladım.
Peki tüm bu bilgiler ışığında dinleyicilerimiz için çıkarılacak ana mesaj ne olabilir?
Şöyle diyebiliriz sanırım. Eğer zaten keyif aldığınız yaratıcı bir uğraşınız varsa,
Ne olursa olsun, resim, yazı, müzik, bahçe, örgü, kodlama.
Aynen, fark etmez. Bu aktivitenin sadece hoş vakit geçirmekten öte olduğunu bilin. Kimliğinizi şekillendiren, anlam duygunuzu besleyen.
Ve genel yaşam tatmininizi artıran derin psikolojik işlevleri olabilir.
Kesinlikle. Bu da akla şu soruyu getiriyor aslında.
Nedir o?
Çalışma, algılanan faydaları ölçtüğüne göre acaba bu potansiyel faydaların kimlik, manevi bağ, tanınma, hatta sakinleşme, kendi yaratıcı sürecinizdeki varlığını bilinçli olarak fark etmek.
Yani sadece yapmak değil, yaparken ne hissettiğinin farkında olmak.
Evet, bu farkındalık bu faydaları daha da güçlendirebilir. Belki bir dahaki sefere elinize fırçayı aldığınızda, klavyenin başına oturduğunuzda,
Sadece ne yaptığına değil, bunun sana nasıl hissettirdiğine, kimliğine neler kattığına odaklanmak.
Aynen öyle. Deneyimi daha da zenginleştirebilir belki de. MindCast Akademi'nin hazırlamış olduğu bölümü dinlediğiniz için teşekkür eder. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.